كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Vallahi anlamıyorum ya. Sırf ben bunlara bir sohbet yapamam. <laughs> Vallahi bile. Arkadaşlar o uyumaya mı geliyorsunuz siz buraya? Vallahi bile karşımda böyle gözler kaymış, tipi kaymış uyuyor ya. Genel bir sıkıntı var bizde gerçekten bak genel yani. Bizim bu Müslümanlarda bu sıkıntı var yani. <laughs> Arkadaşlar sen uyumaya mı geldin? Yusuf şöyle döşek meşek ayarlayalım lan. Vallahi bak sohbet zamanı arkadaşlar uzanın rahat olun. Ben bitince sizi uyandırırım. Vallahi hiç zahmet etmeyin. <laughs> Vallahi ya. Adamın gözler kapanmış burada. Ha böyle bakıyor. Ya arkadaş sohbet dinlemeye niye uyuyorsun sen ya? Vallahi billahi ya utanmasa battaniye çekecekler ya. Allah selamet versin. Kızar kızar. Daha çok kızaracaksın. Hayır bir de mevzu ne biliyorsun? Uyuduğu zaman uyanmıyor, ölüyor. Kalk kalk diyorum kalkmıyor. <laughs> Polis çağıracaktım adam öldü diye. Neyse. Sohbette uyumaz arkadaşım. Sohbet yeri uyuma yeri değil. 90 dakika böyle Fener'in maçı var uyumuyorsun böyle he? Değil mi? Çıt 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 çekirdek. 90 dakika maç işte gözler böyle. Peşine bir de 90 dakika işte yorumları izle. Ya 90 dakika maçı izledin. Maçı gördün. Bir de yok efendim taca mı çıktı? Çizgiden mi geldi? Penaltı mı? Hocam VAR'a gidelim. 45 dakika VAR'dan bakar. Oradan oraya geçer. Hiç uyku yok. Adam cin gibi şuraya geliyor. Yani <laughs> şuraya geliyor derken <laughs> genel konuşuyorum yani kardeşim. Hep seni gösteriyoruz ama yapacak bir şey yok. Abi daha sohbetin 5. dakikası. Gözler sanki bonsai çekmiş kapıda. Gözler kayıyor arkadaşım. Ya bu kadar da olur mu kardeşim? Sohbete uyumaya gelinir mi ya? Gerçekten bu sohbetlerde çok görüyorum ben. Genel yani bir sıkıntı var. Müslümanın gözü kayıyor. Niye? Çünkü şeytanın bir çocuğu var. O çocuğun görevi sohbet dinleyen bir Müslümanın göz kapaklarına oturmak. Ve hadiste geçen şudur. O kişi o sohbette uyursa o sohbetten bir tane sevap alamıyor. Al bakalım sana. Uyu bakalım bundan sonra. Bu hadis ha. Gerçekten bak bir Müslüman bir sohbette uyursa o sohbetten bir tane sevap alamıyor. Bir insan bir sohbet meclisinde bir saat sohbet dinlese 70 sene nafile ibadet etmiş gibi sevap yazılıyor. 70 sene nafile ibadet. Sen geliyorsun şurada bir saat dayanamıyorsun abi. Gözlerini koyuyor, uyuyorsun. Bitse de gitsek. Hocam onu 2 dakika geçiyor ya. Onu 2 dakika geçmiş yani. 12 dakika geçti öleceğiz. Sanki polisler içeri baskın yapacak. FBI boşaltın burayı. Ha 7 geçiyordu görüyor musun? Bizimkiler tam takva ya. Bitir hocam artık yeterdi. Neyse bitirelim, yapacak bir şey yok. Cemaat kızıyor. Ayetimizi okuyalım. Sohbeti bitirelim inşallah.
Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetledi. Arkadaşım bugün burada duyduğun ne varsa reddiye olsun, başka şey olsun, hepsini anlatacaksın. Reddiye önemli. Reddiye en önemlisi. Bak reddiye önemli ama bizim bazı mankafalar var. Diyor ki hocam diyor, ben de bilerek geç geliyorum diyor. Sen diyor 15-20 dakika reddiye yapıyorsun diyor. Onları sen diyor onlar zaten önemli diyor. Ya arkadaşım manyak mısın sen? Reddiye daha önemli gerçekten bak. Çünkü ben bir reddiyede mesela bir tane bidatçıyı hemen burada ifşa ediyorum. Diyorum ki bak bu arkadaş bozuk. Bunu dinlemeyin diyorum. Belki de sen 15 dakika geç geldin diye o adamın ismini duymadın. Eve gittin belki de o adamın sohbetini dinledin. Ve acaba bu adam doğru mu söylüyor dediğin anda kafir oluyorsun. Al sana. Ben bir şey demedim, isim vermedim. Ve orada kıkır diyor. Arkadaşım sohbete erken geleceksin. Gerekirse 5 dakika, gerekirse 10 dakika. Ne kadar erken gelirsen o kadar kar. Adam bir tane 8'de gelmiş. Maşallah Allah razı olsun. Neredeyse burada yatacak. İsmini vermeyeyim. Riya olmasın. Helal olsun, bize böyle adam lazım. Abi son dakika sohbete ben Allah için konuşuyorum. Gerçekten bak. Çünkü burada duyacağım belki bak bir kelime. Belki o bir kelime hayatını baştan aşağı değiştirecek. Bak bir kelime çok önemli. Senin şuraya erken gelmen sebebiyle belki de Allah Celle Celaluhu senin günahlarını sıfırlayacak. Senin ömrünü hayatına bereket verecek. Huzur verecek. Niyetinle gidin orası Allah Celle Celaluhu'nun ilim meclisi. Çünkü melekler burayı kaplıyor. Arşa kadar yükseliyor. Allah Celle Celaluhu meleklere diyor ki bakın bunlar benim has kullarım diyor. İlim meclisine gelenlere yarım saat geç gelin. Son 15 dakika girelim. Sanki maça giriyor ya. Sanki maçı son 15 dakika girelim. Sanki yedek oyuncu hocam değiştir bizi. Ne bu ya? Arkadaş erken geleceksiniz. He. Lafımı da söyledim artık. <laughs> Alın alınsın bana ne. Neyse duamızı yapalım inşallah. Var mı hastası postası olan? Maşallah.
Bizim mahallede var ya hocam, Bahadır abinin hikayesi, Ahmet abinin annesi.
Hı.
Uykusu o galiba.
Cevat Akşit Hoca var dedi hocam.
Ha ya hocalar da vardı ya. İki tane ehl-i sünnet hoca koronavirüse yakalanmış. Bir de bizim mahalleden bir
Benim dayım da yakalanmış.
Cevat Akşit herhalde. Cevat Akşit.
Cevat Akşit'in bir ehl-i sünnet hoca var.
Dayım.
Dayın mı? Maşallah. Az önce kimse yoktu mübarek. <laughs> Ne oldu? Herkes öldürdünüz bir anda ya. Tamam, Allah Celle Celaluhu nerede hasta varsa, nerede koronavirüse yakalanmış, nerede ama Müslüman olarak. Ya Allah Celle Celaluhu eğer o kafir hidayet bulacaksa tez zamanda ona da şifa versin. Hidayet bulacaksa, lafımızı da evirip çevirmeyin sonra.
Daha sonradan Müslüman olacak kafirlere de şimdiden şifa versin, hidayet versin. Hidayetini Ya Rabbi ne kadar kafir varsa hidayetlerini arttırsın ki onlar da ateşe gitmesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kafir öldüğü zaman çok üzülüyordu. Biz bugün geberdi iyi oldu diyoruz. Hayır. Üzülmek lazım. Niye? Ebedi cehenneme gitti. Yazık be kardeşim ya. Niye adam ebedi cehennemde yansın? Yazık değil mi ya? Mesela senin en yakın arkadaşın, annen, baban olabilir, günahkar olabilir. Niye cehenneme girsin ya? Sen ananı, babanı, kardeşini, arkadaşını düşünmüyor musun? O adama niye davet vermiyorsun? Niye tebliğ yapmıyorsun? Yazık değil mi kardeşim? İnsanda biraz utanma olur ya. Gerçekten bu utanma meselesi. Utanıyorum çünkü niye? Ya ben namaz kılıyorum. O namaz kılmıyor. Ben adama namaz kıl bile demiyorum. Utanman lazım. Çünkü sen adama elinle ateşe atıyorsun. Allah Celle Celaluhu nerede korona yakalamış varsa, nerede hasta varsa, nerede kanserli, veremli, ne kadar hastalık varsa, grip olsun, nezle olsun, evvela günahlarına kefaret eylesin. Sonra tez zamanda Şafi isminin hürmetine Rabbim şifa versin. Korona yakalanan iki tane ehli sünnet hocamız var. Belki de adını bilmediğiniz nice ehli sünnet hocalar var. Allah Celle Celaluhu Şafi isminin hürmetine şifa versin. Allah Celle Celaluhu şu korona illetini de tez zamanda.
Beraber hocam.
O da mı yakalandı?
Yok hocam yakalanmadı ama rahatsız.
He Allah sizi selamet, ulan ödüm kopardınız be manyak herif. Tövbe estağfurullah. <laughs> Aklım çıktı ya. Allah Celle Celaluhu Cübbeli Ahmet hocamıza da sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hayırlı uzun ömür versin. Allah Celle Celaluhu cemaatinin sayısını milyonlara ulaştırsın. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Sohbetimizi dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Evlerimizi namaz kılan ev eyle. Evlerimizi oruç tutan ev eyle. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Evlerimizi razı olduğun evler eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hastalarımıza şifa ver. Dertlerimize deva ver. Borçlarımıza eda ver ya Rabbi. İşsizlere hayırlı iş ver. Eşsizlere hayırlı eş ver ya Rabbi. Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi memleketimizde göz olanın gözünü çıkar. Aklı olanın aklını al ya Rabbi. PKK, PYD, FETÖ, DAEŞ bunları kahru perişan eyle ya Rabbi. Amerika, İngiltere, Hollanda, Belçika, Danimarka ne kadar kafir varsa, ne kadar İslam düşmanı varsa ya Rabbi hidayetleri mümkünse hidayet nasip eyle. Ya Rabbi hidayetleri mümkün değilse kahhar sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Bizlere de Rahman ve Rahim sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala ali kulli necmaine velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmel habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah barakallah ila şeref nebi ve alihi ve sahbihi ve meşayihinel kiramil Fatiha. Allahümme.